Hepinize merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz hala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Heyecandan titriyorum yani o derece arkadaşlar. Çünkü ilk defa Brawl Stars videosu çekiyorum kanala. Tabi işin şakası heyecanlandım. Gerçekten birazcık heyecanlandım arkadaşlar. Çünkü umarım videoda kaybed- kaybedince ağzımı bozmam. Neyse. Siz anladınız. İnşallah güzel geçer. Şimdi bugün sizlerle birlikte ilk dört maç oynayacağım arkadaşlar. iki maçım rakiple arkadaş olma. iki maçtan normal birinci olmaya çalışacağız. Önce rakiple arkadaş olmayı yapalım. Şöyle Dynamite'la girelim. En düşük rütbeli ve en düşük kupaya sahip karakterle girmeye, girmeye çalıştım. Çünkü düşük rütbeliler arkadaş olmaya çalışıyor. Şöyle iki yük toplayayım şuradan. Şöyle iki tane yükü alayım. Çok güzel gelin. Bir. Hani sonra adam bizi öldürmeye çalıştığında ölmeyek. Bak bro alabilir. Brock, Brock ya da Nani arkadaş olursa eğer mutlu olurum. Bak kanka gel. Gel, gel arkadaş olak. Vallahi bir şey yapmam bak. Aslında bir şey yapacağım da. Evet arkadaşlar. Ayda abi çok güzel gidiyorduk ya. Tüh. Adamı trolleyecektik. Öldük işimizde ya. Olsun arkadaşlar. Bir daha oynayalım. Bu kez son ve sonra iki maç normal oynamaya çalışacağım ve birinci olmaya çalışacağım. Umarım birinci olurum. Çünkü yüksek e, kupalı bir karakterle gireceğim oyuna. O yüzden kupam kay kaybedersem çok kötü olur çünkü çok uğraştım. Kanka senle arkadaş olmaz. Sen zaten beni öldürmeye gel. Aynen aynen. Oh, iki kişiler bunlar. Bu iki kişi arkadaş olurlar. Oh, siz beni öldürün. La bir durun. La seni yemeyeceğim vallahi ya. Ya niye kaşınıyorsun ya? Of. Bunlardan nefret ediyorum ya. Bile bile. Aha, hayır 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 hayır. Hayır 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 olmaz olmaz. Ah be. Oh öldün. Oh. Arkadaşlar canıma değsin, öldürdüm adamı. Olsun, en azından öldürdük. O da beni öldürmeseydi o da öldü. Neyse. Şimdi normal girmeye çalışacağız arkadaşlar.
Normal. Birinci olalım bakalım. Birinci olacak mıyız? Kimle girelim? Bibi ile girelim. Bibi en sevdiğim karakterlerden biri. Çünkü çok güzel uzaya, uzak mesafeye savurtuyor insanı. Yani vurduğunda savurma efekti veriyor. Çok güzel efekt. Keşke böyle güzel karakterler getirse. Aha, Franklin senin ben. Neyse bir şey demiyorum arkadaşlar. RTÜK var. Yani laf. Şimdi bir şey derdim de neyse. RTÜK var. Arkadaşlar ya. Of. Ben o yükleri alsaydım çok güzel olurdu. Kimse bizi öldüremezdi. Jesse sen bilmiyorum, seni alırım ya. Ay, alamam seni. Kanka git benden. Uzaklaş. Ya adam beni öldürmek için her şey yapıyor ya. Öldürmek için bile canı az olsa bile dalmaya çalışanlar var. Sırf var ya kupa kasmak için. Tamam. Ay ay ay. Oh. Kurtuldum. Yok ben buna böyle girişirsem olmaz. Yok yok yok, öleceğiz öleceğiz. Olmaz. Dynamite. Adı üstünde tehlikeli adam. Ya sen niye bana kafa tutuyorsun ya? Öleceksin zaten. Ee, öldürebilirsin. Arkadaş bir yükle bana kafa tutuyor ya. Lütfen kimse gelmesin, ben alayım bunu. Aldım. Evet bunu da alalım. Gel. Sen alayım. Neredesin lan? Oha! beş yük yapmış. Helal olsun ya. Hadi bay bay. Arkadaşlar birinci <laughs> birinci görevimizi tamamladık. Bir şey en azından yaptım arkadaşlar. En azından becerebildik birinci olmayı. Ama arkadaş olmayı beceremedik. Çünkü insanlar hep milleti öldürmeye çalışıyor. Ben video başlatmadan normal mesela Brawl Stars oynadığımda herkes benimle arkadaş oluyor, düşman. Ama nedense video çektiğimde hani bile bile video olduğu için mi arkadaş olmuyorsunuz yani, hissediyorsunuz mu ne? Ben de anlamadım, neyse. Ve bunu da oynadıktan sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Eğer bu videoya çok güzel önem verirseniz bunların devamı gelir. Dediğim gibi kanala abone olup like atmayı unutmayın. Eğer buraya kadar izlediysen sana çok teşekkür ediyorum. Çünkü sen daha fazla izledikçe ben daha fazla destek oluyorsun yani bana. Daha fazla YouTube bana yardım ediyor. Şu anlık para kazanmıyorum çünkü abone sayılmaz, öleceğim. Öleceğim, öleceğim, öleceğim bak. Ya öldürme beni, Allah'ını seviyorsan öldürme beni, öldürme beni. Ah be.
Abi niye böyle? Yani hemen aldım mı hemen saldırıyorsun ya. Öf, neyse. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.